Hala şaka gibi geliyor. Okuyacağım onları müsaadeniz olursa bir ara.
Tabii ne demek.
Onları Wikipedia'da da var.
Her zaman.
Yani gerçekten siz kimsiniz? Bu işlere nasıl başladığınızı böyle genel bir soruyla değil de hani mesela en çok dikkatimi çeken sorulardan biri burada. Çocukluk süreciniz nasıldı? Yani çocukluğunuz nasıldı?
Yaramazdı biraz.
<laughs> Tahmin edebiliyorum.
<laughs>
Yani benim de mesela yaramazdı. Burada da yaramazlar var bir sürü. Ama gerçekten farklı mıydınız çocukken? Mesela onu çok merak ediyorum.
Tabii yani hep herkes şaşırıyor. Annem 24 çocuk doğurmuş. Sağ kalan 24, 7 aynı anne babadan.
24.
Sağ kalan 7 çocuktan işte en küçük ben, bir de benim küçük kız kardeşim var. Üsküdar'da doğduk biz. Tabii baba tarafı Kafkasyalardan falan oralardan. Anne tarafı da işte Makedonya, Bulgaristan falan böyle. Gelip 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 Kastamonu dolaylarında işte tanışıp evlenmişler ve Üsküdar'a yerleşmişler.
Göçmenlik de var.
Eskiden Üsküdar Kastamonu'nun ilçesiymiş.
Hı hı.
O taraflardan herkes o tarafa gelirmiş. Babalarım, dedelerim ilk Üsküdar Beşiktaş motorlarını kuran. O zaman kürekle yolcu taşırlarmış. Motor yok ya, motor yok tabii.
Kürekle tabii.
Üsküdar Gazete Bayiliği almış, onları yapmışlar falan. Tabii Üsküdar'da doğunca ben çocukluk, yaramazlık falan hep devamlı ağaca tırmanmalar, <laughs> binadan <laughs> iple inmeler falan. Derken Tarzan filmlerini seyrederdim çok. 7 yaşında ben Tarzan.
Etkileniyordunuz değil mi?
Tabii çok etkilendim.
Ben hangi film izlesem o karaktere bürünüyordum mesela.
John Weissmuller oynardı. Olimpiyat yüzme şampiyonu. O kadar güzel yüzer, bıçak atar falan ya Tarzan.
Biliyorum. <laughs>
Vücut da güzel ya. Ben de ileride böyle işte güzel vücudum olsun diye hep imrenirdim ve Tarzan ağaçlarda yaşıyor ya, hemen ben ilk işim bizim bahçedeki ceviz ağacının en üstüne bir dallardan ev yapmak oldu kendime. Dallardan iplerle bağ tabii, yanlarında sarmaşıklar falan, otlar hani kapalı olacak ya.
Ağaç ev yaptınız bir nevi.
Sonra biraz daha büyüyünce dedim bizim evin terasından, iki katlıydı evimiz. Terasından o ceviz ağacındaki evime halat gerdim. Hani komando geçişi var ya böyle ters ama.
Bu anlattıklarınız aşağı yukarı kaç yaşında oluyor?
Yüzü 7 yaşında biliyor musun? Ondan sonra tabii o filmlerin
Atmamış mıyım? Yani 7 yaşında bunları gerçekten
tabii filmlerin şimdi tabii çocukken filmlerin etkisinde kalıyoruz. Ben çok severdim sinemayı. O sinemadan çok şey öğrenirim falan diye. Aynı zamanda da ileriki yaşlarımda da mesela Beyoğlu'nda sinemaya giderdim. 1.45, 2.30, 6.45 3 tane alırdım sinemaya.
arka arkaya izlerdiniz.
İngilizcemi de ilerletirim diye ondan çıkıyordum. Bir sandviç ötekine giriyordum. Sonra bir portakal suyu ötekine giriyordum. <laughs> Beyoğlu'nda Üsküdar'a dönüyordum. O çocuk yaşlarında babam işte Kız Kulesi'nden Orada yüzdürürdü bizi Akıntı'da, Şemsipaşa'da. Motor var ya, Üsküdar Beşiktaş motorumuz oldu ya.
Hı.
Orada bir kere hatırlıyorum, beni Beşiktaş'ta yolcu taşıdı, indirdi. Hadi dedi bakalım Kız Kulesi'ne kadar yüzebilecek misin diye. Beşiktaş'ta ben motordan atlayıp 8-9 yaşlarındayım. Kız Kulesi'ne yüzdüm.
8-9 yaşında Kız Kulesi'ne. Herhalde bir 300 metre var mı? Daha fazladır belki.
Nasıl 300 metre?
Yok.
Beşiktaş'tan Üsküdar Salacak Kız...
Beşiktaş'tan.
Tabii tabii tabii.
Ben bir an onun sahilinden Kız Kulesi'ne kadar sandım bir an.
Ondan sonra bir de orada beni motora alıp, o zaman motorlar kıştan takma ya, arıza yapar diye kürekleri de var onların.
Evet.
Yani motor arıza yaparsa kürekle idare ediyorsun. Babam o yüzmeden sonra kürekle beni o Şemsipaşa akıntısı var ya Salacak. O akıntıdan Üsküdar'a kadar kürek çektirirdi. Kızardım babama falan. Bir gün yine oğlum
Macera oradan başlamış ya. Yani zorlanmaya küçüklükten başlamış.
şey kuruyor. Evde şey yaptı. Güreşçiydi babam hani güreşi çok sever. Anneme iki tane yorganı üst üste diktirdim. 7 kardeşiz ya o zaman. Birbirimizle güreştiriyor babam falan. O güreşleri hiç unutmuyorum. Bir keresinde benim büyük abim elimi şeye yapıştırdı. Sobaya. Bayağı böyle yaktım işte sobaya. Aradan 2 hafta sonra ben onu mangala oturttum güreşirken. <laughs> Bütün mahalle diyor ki Ahmet Bey, babamın adı Ahmet, Ahmet Efendi bu çocukları öldüreceksin sen, vazgeç bu güreş müreş sevdalarından falan diye. Hatta bir kere de iki abim, yani benim büyüğümle ben güreştiriyorlar. Ben küçük olduğum için devamlı yenilen ben oluyorum tabii ama çok hırslıyım böyle.
Hırs var.
İlle yeneceğim. Abimi kaptığım gibi ileri doğru iterken camdan dışarı düşmek üzereyken son anda babam kurtardı bizi. Camı böyle parçalayıp mahalleye düşeceğiz ya bir katı mı? Ondan sonra Tuğkan sonra bütün mahalle gelip babama Ahmet Efendi sana dedik bu çocukları yapma bunu falan diye.
Olsun, ben Allah korusun bir kat bile olsa öldürür yani.
Yaparken tabii öyle gidiyor çocuklar, yani çocuk yaşlarda meraklıyız ya. Bana bıçak atma merakı saldı. Annemin bütün ekmek bıçakları var ya. Ağaca çalışıyorum, o ceviz ağacına benim.
Yaş gene aynı grup.
Tabii.
8, 9, 10 gidiyor yani.
Yani 7, 8, 9, 10 hep böyle ama sat olana kadar gitti. Şimdi bıçak atıyorum ya, başladı bıçak çok güzel atmaya başladım. Bıçağın boyuna göre yarım devirle atıyorum 180 derece. Ona göre uzaklaşıyorum. Çift devirle atacaksam. İki misli mesafe geriye gidiyorum. Bazen bıçağın poposu vuruyor, bazen ucu geliyor falan. Böyle bir 4 saat falan bıçak attığım oluyordu. Annemin bıçakları kırılınca annem tabii çok bozuluyor. Sonra dedim sirkler, filmlere gidiyorum ya, sirkler var. Sirkte böyle adam kadını tutuyor, böyle duvara duruyor. Bıçak atıyor ya. Kız kardeşim muzu çok severdi Sevgi. Sana muz alacağım gel bu tahtada böyle dur diyordum. Böyle tuvalet tahta kapısı var ya.
Bıçak atmak için mi?
Tabii. Kız öyle duruyor. Zınk bıçak buradan yanına. Koltuk altından vuruyor yana filan.
Sonra hiç çok güzel atıyorum ama.
Hiçbir başınıza bir şey gelmedi mi yani ya da kardeşinize? Ha, artık uzmanlaştınız orada.
Ha, uzmanlığımda oluyor bu. Bir de
Hemen aka kardeşim şuraya bir geçer misin? Şöyle tak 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 yayında.
sonra mesela yaprak koyuyordum o ceviz ağacına. Yapıştırdım. O bıçağı atıyordum. Bir de düz yürürken hani artistik olsun diye geri dönüp bahane atarsın ya filmlerde.
<laughs> Evet.
Onlara falan başlamıştım. Bir gün annem yakaladı, oğlum bütün ekmek bıçaklarını mahvetti ne oluyor falan diye kızıyor ya. Bir gün bahçeyi açtı. Nerede benim bıçağım dedi. Bıçağım bak böyle tutuyorum, hiç bakmadan dala atıp sapladım oluyordu. Yok anne, yok anne bıçak bıçak falan böyle diye.
Oy çat.
Sonra nacaklar vardı böyle küçük nacak vardı yani balta gibi.
Evet.
Kızılderililer filmine gidiyoruz ya kovboy. Orada da Kızılderililer balta atıyor ya. Başladım balta atmaya. <laughs> Ama kız kardeşime atmadım tabii. O ceviz ağacını atıyorum. O canım ceviz ağacından böyle yok böyle şey oldu.
Parçalar artık dökülüyor değil mi?
Kararmaya başladı bıçak attığım yerler. 15 sene sonra doğa gelişince doğa özelliği bende. Gittim o ceviz ağacından özür diledim biliyor musun?
Cidden mi?
Vallahi günah çıkarmaya gittim o ceviz ağacından. <laughs> Benden çekti. Benim barfix'imdi ceviz ağacı. Ok atma, bıçak atma.
Ama sapasağlam duruyordu değil mi orada?
Aa, öyle duruyordu. Sonra müteahhit denen canavar geldi, onu kesip oraya garaj yaptılar.
Al işte.
<laughs> Oto garajı yaptı.
Bizim olayımızın işte temeli bu.
Müteahhit denen canavar gibi var yaptı.
Yani siz 10 sene sonra özür dilemeye gidersiniz. Biri gelir hiç düşünmeden söker atar yani.
Yani öyle çocukluk çok böyle denizci aileyiz tabii. Üsküdar Beşiktaş motor yaparken ayaklarımı teknenin önüne oturdum suya sokardım falan. Hani o Beşiktaş'ta babam suya attı Kız Kulesi'ne kadar yüzdediği yerler falan.
Hı hı.
Sonra okul tatillerinde gazete satardık. Üsküdar gazete başbayiyiz ya. Gazete sata sata ben Çamlıca, Kısıklı'dan oralara giderdim. Üsküdar'dan. Şu çocuğum da. Sonra gazete sata, gazete sata sata yürürdüm falan.
Çok ciddi mesafeler bu arada.
İşte yüzme, o işte tarzancılık, komandoculuk falan o yaşlarda hevesim vardı. Jimnastiğe yazdırdı ablam beni. İlkokulda bir jimnastik hocası vardı. Bir de 1953 senesinde 10 yaşlarındayken İngilizce kursuna yazdırdı. Çok sevdim İngilizceyi falan böyle.
Ki bu kaç sene önce. Yani bu biraz da vizyon meselesi bu arada.
Daha askeri okula girmeden. Tabi ablam olgunlukta şeydi, hocaydı falan.
Yani hani tabii.
Çok şeker şeydi. Hatta o ara ben çocukken eve genç kızla şey geliyordu, erkek geliyordu böyle 30 yaşlarında, 28 yaşlarında. Eve giriyorlardı anneme el öpmeye. Ablamı diyordum ki annemi amma seviyorlar. Elini öpmeye geliyorlar herkes. Yani hep şey, genç kızla genç evlenme çağında böyle şeyler, çiftler.
Sonra geliyorlar gidiyorlar. Ablama dedim ki bir gün, abla dedim ya annemi ne kadar çok seviyorlar falan dedim. Ama geliyorlar dedim. Tabii tabii dedi. Anneni çok severler dedi. Halbuki ablam bizden 15 yaş büyük ya. Biliyor annemin medyum olduğunu. Ben de bilmiyorum annemin medyum olduğunu.
Biz az önce dinledik onları birazını. Chat bilmiyor tabii. Çok ekstrem şeyler var.
Şimdi böyle annem mesela sen evleneceğin kızla geliyor ya çocuk böyle.
Anlatımlar var.
Annem ona böyle yaptın mı evlenme demek. Veya kız erkekle geliyor ya sözlüsü falan gibi. Annem böyle yaparsa evlen demek. Orada kahve falan bahanesi. Ve ne kadar kesin yaptıysa o baş sallamayı hepsi olurmuş.
Hepsi de doğru çıkıyor.
Mesela böyle yapıp da evlendi mi muhakkak boşanırlarmış ileride.
Şu an yaşasaymış ben yalnız gidecekmişim gene. Böyle bir gerçek de var yani. Hani böyle gidiyorum, <laughs> yapıyorlar bu kadar.
Ben
<laughs> Senden olmaz.
eşimle tanıştım da Melek'le, ilk eşim. Şimdi ikinci eşim var. Götürdüm anneme eve, tanışıyoruz ya falan. Aa, annem çok sevdi.
Onay verdi mi ama?
Çok sevdi falan. Hiç ne başını yukarı oynadı ne aşağıya. Gördü yani. Bakıyorum anneme, hiçbir işaret yok annemden.
<laughs> Bir bilgi lazım.
Sonra Meleği evine bıraktım. Falan döndüm akşam geldim. Anne nasıl falan dedim. Dedi çok uzun sürecek ama dedi bir evre acı çekeceksin dedi anne. Hakikaten öyle.
Çok enteresan ya.
Çok çok harikaydı.
Yani ve bu 3 tane örnek değil. Az önce konuştuk da zaten.
Sonra anlatırım, uzun örnekler var.
Bir sürü şeyi var.
Yani çocuklar öyleydi. 12 yaşında askeri okula girdim.
12 yaşında askeri okula giriyorsunuz.
Çünkü mahallede kule diye giren var. Kara Harp Okulu'nda olan abilerimiz var.
Hı hı.
Asubay Okulu, Karaca Asubay abiler var. Geliyorlar mahalleye. Mesela bahçedeyiz. Büyük, tabii herkes samimi o zaman. Mahallede her evde istediğin eve gir yemek ye. O kadar böyle bir samimiyet vardı eskiden.
Ne güzel.
Amuta kalkıyorlar o askeri okulda okuyanlar falan. Birisi ön überşlak yapıyor, yani elini koyup perende atıyor ya.
Hı hı.
Zeki abi o Kara Harp Okulu'nda jimnastik takımında olan koşuyor, ön salto atıyordu mesela. Kızlar falan da hep onları seyrediyorlar ya bahçede falan, balkondan camdan çıkıp. Dedim ben de jimnastikçi olacağım. Kızlar beni de seyrediyor.
Ya her şeyin başlangıcında bir kız var hep bak.
Evet.
Hepimiz de öyle yani. Hep böyle ne bileyim bir dikkat çekmek için bir çabamız oluyor ama bazen iyi şeylere vesile oluyor.
Ya. Onlarsız olmuyor ki.
Aynen öyle. Siz zaten şimdi bıçak atmayı biliyorsunuz, balta atmayı biliyorsunuz daha o aşamada. Jimnastik de eğitimi alınmış.
Hava atmayı da biliyorum ondan önce.
Şimdi hava atma da eklendi.
<laughs> Askeri okulda <clears throat> birinci sınıfa girdim, zaten jimnastik falan yapıyorum ya.
Askeri okula girdiniz.
Birinci sınıfa girdiğimde bir baktım Muhittin Erdönmez adında Gazi Eğitim mezunu jimnastik hocası var okulda, beden üsteğmen.
Bizim hocamız. O jimnastikten zaten geliyorum ben. Okula girer girmez yok Gazi Eğit yani ayrı bir karşılaştık.
Aynı öğretmen miydi? Aynı hoca mıydı o? Ha, ayrı bir hoca ama orada jimnastik hocası. Hı.
İşte bizi testlerde falan da tanıdı tabii. Hemen jimnastik takımına girdim. <clears throat> Barfix halka paralel falan. Düzgün spor hayatına yani 12 yaşında başladım.
Asıl orada başladınız.
Ama hoca tabii beni kaptan yaptı.
Altyapı oradan geliyor işte.
Fakat kötü tarafı 6 sene bizden yüksek olanlar var ya, okul 6 seneydi.
Hı hı.
Ortaokul kısmı hazırlama okulunun o sene 4 sene oldu. 2 sene de güverte sınıf okulu falan var. Şimdi sen benden üst sınıfsın ya, ben birinci sınıfım, sen ikinci sınıfsın.
Hı hı.
Bizde o ikinci sınıf kapıdan geçerken hemen yan dönürdük, hazır orada beklerdik. Orta iki de o. Yani o geçerken böyle girip yanından geçmek yok.
Uuu.
O böyle kapıdan çıkıyorsa veya giriyorsa sen hemen yanda durursun, o geçer, sonra sen geçersin. Yoksa ne ceza talimleri yaptırırlardı. Bir gün onları anlatırım. Ondan sonra jimnastik takımında tabii öğretiyorum ya üst sınıflara. Amuta kalkmayı öğreteceğim mesela. Diyorum ki efendim, biz de hep efendim deriz bir üst sınıfa. Albaya da efendim diye konuşuyorsun.
Bir üst sınıf öğrenci o aralarda bile efendim hazır ol var.
Bir sınıfı. Ve hazır ol da. Efendim diyorum, ellerinizi omuz genişliğinde koyun. Parmaklarınızı açın. İşte bir ayak geride olsun. Başınız sabit bir noktaya baksın parmak ucunda. Ayağınızı atın diyorum. O atıyor, ben tutuyorum. Parmak ucunu düzeltiyorum. Başını düzeltiyorum falan. Trak iniyor ya, yine hazır ol da böyle. Hocayım ama <laughs> hazır oldu. Üst sınıfa saygıdan böyle gidiyor askeri okul. Ondan sonra işte jimnastik müsabakaları başladı. İlk orada jimnastik ve gülle atma müsabakasına girdim. Ağır ağır kuvvetleniyoruz ya.
Gülle atma yoktu ama değil mi aslında?
Ya ortaokullar arası gülle atma müsabakası var.
Yani hayır hayır, yani siz daha önceden gülle atmışlığınız yok.
Yok, biraz çalıştık bir hafta falan. Attım, yok.
Kazanmışsınızdır siz onu.
Bütün ortaokullar yedincisi oldum.
<laughs>
İstanbul ortaokullar arasında.
Bence yine büyük başarı bu arada.
Yedinci.
Hiç ya, bir hafta çalışmayla.
Ama bir hafta çalıştık. Stili de bilmiyoruz yani, çekerek, dönerek atıyorsun falan ya.
Ve buradan alıp böyle
Ondan sonra o askeri okulda en güzel taraflardan biri de bize şey öğrettiler.
dinliyorum ben size şöyle.
Ceza talimleri vardı.
Ceza talimleri.
Mesela ceza talimi denilen bir şey SAT'ta yapılanlardan daha ağır ceza talimleri. Mesela nasıl Tukan?
SAT'ta yapılanlardan daha ağır.
Daha ağır. Bak şimdi anlatacağım. Şimdi gürültü yaptık bir gün. İkinci sınıfta bizde 3 kere mütalaa vardı. Hani etüt diyorlar ya.
Hı hı.
Akşam 3. etütte herkes yorgun, ders çalışıyoruz. Spor saatinden gelmiş falan. Yarınki derslere hazırlanıyoruz. Çok harika bir okul yani böyle. Deniz Astsubay Okulu. Hazırlanırken gürültü yaptık ya. Nöbetçi subayı bizi dışarı aldı mı? Şubat ayının 11'i bak. Bugün gibi hatırlıyorum. Çıktık, Kuleli tarafından böyle rüzgar geliyor.
Buz gibi.
Boğaz. Beylerbeyi'nde deniz kenarındayız. Köprünün ayağının altında. O zaman köprü yapılmamıştı.
Orada filikaların uzun kürekleri var ya, onları yere koydu böyle.
Evet.
3 metre ileri bir tane daha, 3 metre oraya falan. 44 kişi sınıf. Çıktık, dedi ki gürültü yaptınız, bunun bir cezası olacak dedi.
Ne yaptırdı?
Diz çökün bakın dedi o küreklerin üzerine, tahtasına. Şimdi böyle yuvarlak ya, oraya diz çökünce şu çıkıntı var ya şu.
Evet.
O çıkıntıyı oraya koyuyorsun ya. Periost zarı, yani kemiğin üzerindeki zar insan vücudunda en ağrıyan zardır. En ağrıyan yerlerden biridir. Çökünce tabii küreğin 3 kişi bir küre böyle etrafta acıyor böyle kürek nasıl?
Oynuyordur bir de o böyle arada bir.
Aa böyle vuruyor, bağırıyor falan hani kaytarana falan. Biz dedik böyle idare edersen derken ayağın arkasına buraya. Tam dizin arkasına da bir kürek koydu mu? Şimdi çökün diyor. Çökünce o burayı sıkıştırıyor ya abi o kürek. Hatırladın değil mi bak o kürek.
Haydo. Ay anladım da yani hani inanılmaz.
Kürek mahkumları gibi. Buraya çekti, bağıran ağıran böylece kalkmaya çalışın çök diyor, otur namaz kılar gibi. O kürek kalın kürek, filika küre büyük. Buraya sıkıştı, herkes bağırırken filan bitmedi durun dedi. Ne oluyor ulan dedik,
Tek suçumuz gürültü yapmak.
elimize de bir kürek verdi mi? Bak dizinin altında kürek, ayağın altı acıyor. Arkada çök diyor, kürek oluyor. Çöküyorsun, arka acıyor. Elde bir kürek böyle, bir de soğuk kuleliden o rüzgar esiyor ya böyle. Ama devamlı hareket halindeyiz ya. Vücudun, kasların bir görevi de ısı meydana getirmek ya.
Tabii. Isınmak.
Do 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 böyle duruyoruz.
Isınmak.
Haydi mütalaa gidin gürültü yapın bakayım dedi. Bu işkenceyi bize sattı Amerikalı ve Türk hocalar bile yapmadı.
Herkes tıpış tıpış.
Bu işkenceyi.
Bu biraz böyle bir zevk durumu olmuş gibi yani bir gürültüden
Ya demek ki eskiden böyle hani
ya da başına gelmiş.
Leventleri, Meventleri gemilerde hani o donanma sırasında kim bilir bu işkenceleri nasıl yapıyorlardı.
Evet.
Değil mi? Çok enteresan bir şey. Neyse, dersler güzel gidiyor. İngilizcem çok iyi. İngilizce'de arkadakilere kopya veriyorum.
Ben bu arada arada bir chat'e bakayım. Hani bakalım ne diyorlar.
Bak bak.
Bir dakika ne oluyor? Ha, tamam onlar dinliyormuş bizi ya, sıkıntı yok. Bizde o olaydır, hep bakılır ne oluyor. Bir de bazen böyle konuklar geliyor, diğer yayıncı arkadaşlar geliyor, soruları oluyor.
Ha.
Arada bir bakıyorum yanlış anlamayın diye söylüyorum.
Şimdi bana diyorlar ki hala arkadaşlar, abi ne kadar kuvvetli hafızan var ya, ortaokuldaki şeyi hatırlıyorsun, ilkokuldaki bilmem ne falan. Ondan sonra müzik dersi vardı. Herkes bir enstrüman çalmak zorunda. Bahariye okulu öyle o zaman. Herkes bir spor yapmak zorunda. Hepimiz bir lisan, en az bir lisan öğrenmek zorundayız. Harika bir eğitim var. Ben tabii spor kaptanlığı da yapıyorum, ben müsabakalara falan giriyorum. Dedi ki müzik hocası bir gün Ahmet Ezgimen, rahmet içinde yatsın.
Arkadaşlar dedi, okul 4 sene, 2 senede meslek okulunuz var. Müzik dersinden İstiklal Marşı'nı notalarıyla öğrenen dedi. Notalarıyla öğrenen dedi. Benden bütün okul boyunca geçmiştir. Bir daha imtihan falan yok. 6 sene boyunca, tamam mı? 4 sene okul.
6 sene boyunca.
Boru trompet takımına girdim bu arada. Boru trompet takımında çalıyorum. Neyse öyle deyince dedim efendim bu notaları nereden bulacağız İstiklal Marşı'nın? Nasıl yani dedi. Hani dedim ezberleyene şey dediniz ya, imtihansız geçecek dediniz ya.
Bulmayacaksın. Kendin mi deneyeceksin dedi. Ne yaptın? Bulacaksın.
Vay dedi böyle küçümseyerek beni. Dedi git oradan al dedi. İşte hani onların notları falan var ya.
Evet.
Oradan aldım böyle tablo falan. 3 hafta sonra gittim. Yine müzik dersi ya. Elim kaldırdım. Efendim dedim. Hani demiştiniz ya İstiklal Marşı'nın notalarıyla okuyan 4 sene benden imtihandan geçti. Ha, ben dedim okuyabilir miyim? <laughs> Sen dedi sporcuyuz ya. Sporcular biliyorsun pek akıllı olmaz gibi geliyor ona. Ya filan dedi. Ben şimdi do'la başlar ama İstiklal Marşı ben mi ile başlarım. Mi, sol, si, re, fa, la, sol, sol, do, re, mi, re, si, re, do, re, do, re, la, la, do, si, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, fa, mi, fa, re, do, si, re, do, la, ra, ra, re, do, si, la, si, si, sol, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, sol, fa.
Hala da unutulmamış.
Adam her git defol git dedi. <laughs> Arada tabii çok seneler geçti belli.
Yo maşallah vallahi.
Notalar kaçmıştır falan diye.
Ben yapsaydım şu an <laughs> diye ses çıkacaktı benden, onu çok iyi biliyorum.
Ondan sonra denizcilik hocası geldi. Dedi arkadaşlar Morse alfabesi çok önemli.
Evet.
Deniz altında da konuşursunuz. Telsizde de işte semafor var ya işaretinde. Morse alfabesini hepiniz öğreneceksiniz falan dedi bize. Size dedi 3 ay müsaade dedi, tamam mı? Haftaya giderse dedi bir kontrol edeceğim falan dedi. Haftaya derse ben geldim. Efendim dedim bu Morse alfabesini şey yapabilir miyim dedim. Size yazabilir miyim? Nasıl dedi. Yani ben yazayım dedim, siz kontrol edeceksiniz. Hepsini mi? Evet hepsini dedim. Mesela ne? Emir mi? T, ta, ta, t, t, ta, ta, t, ta, t. T nokta, ta, hat, tamam mı? Mesela bir şey söyle bana yazayım.
Ne yazalım?
Atatürk yazayım. T, ta, ta, t, ta, ta, t, t, ta, ta, t, ta, t, ta, t, ta.
Atatürk yazalım.
Atatürk.
Vay be.
Oradan da şeyden sıyırdık ya.
<laughs> Yani.
Okul böyle işte. Spor, mipor, kamplar falan.
Ama sizde demek şey de var ama yani şimdi normalde başka öğrenciler bunu yapmaz. Yani siz hem haylazlığı seviyor hem hareketi seviyor hem de bir yandan da akıl kullanmayı da çok seven bir insansınız.
Öğrenmeyi tabii.
Yani öğrenmeyi çok seviyorsunuz. Bu normalde başkasında bu mix olmaz yani. O yüzden diyorum sizde garip bir aura var yani.
Tabii.
Hani böyle insanı konuşurken bile çekinesi geliyor yani.
Ya işte annemden geçme böyle bazı bir şeyler olduğunu tahmin ediyorum. Ama Hayatımda en çok sevdiğim şeylerden biri tabii Donanma Bahriye ve Sat Birliği. Sonra onu açacağız, geleceğiz, oraya geleceğiz.
Evet. Şimdi ben zaten burada nokta nokta yazdım. Yani buna hiç bağlı kalmak zorunda değiliz.
Tabii.
Benim en burada aslında yani Namık Ekin kimdir